Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. İşte Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan'ın askeri gücü. Değerli izleyenler, Pakistan Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı 3 devlet tek millet paylaşımı sosyal medya gündeminde en çok paylaşılanlar arasında yer aldı. Merak edilen ise Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan'ın askeri gücü ne kadar? İşte 3 ülkenin son rakamlara göre elindeki askeri güçleri. Pakistan ordusu. Toplam askeri personel 1 milyon 204 bin kişi. Aktif askeri personel 654 bin kişi. Toplam hava gücü 1372 araç. Tank 2200 adet. Zırhlı araçlar 7330 adet. Roket projektörleri 100 adet. Kundağı motorlu silah 429 adet. Çekili ağır silah 1226 adet. Azerbaycan ordusu. Toplam askeri personel 426 bin kişi. Aktif askeri personel 126 bin kişi. Toplam hava gücü 147 araç. Tank 570 adet. Zırhlı araçlar 1451 adet. Roket projektörleri 162 adet. Kundağı motorlu silah 187 adet. Çekili ağır silah 227 adet. Türk ordusu. Toplam askeri personel 735 bin kişi. Aktif askeri personel 355 bin kişi. Toplam hava gücü 1055 araç. Tank 2622 adet. Zırhlı araçlar 8777 adet. Roket projektörleri 438 adet. Kundağı motorlu silah 1278 adet. Çekili ağır silah ise 1260 adet.